Babacığım telefonunu verir misin? Bir dersime bakacağım da.
Ne dersiymiş bu?
Proje ödevini yapacağım da.
Tamam bak YouTube'da YouTube'da gezersen ama kulaklarını keserim. Ödevini yapıyorsun, telefonumu getiriyorsun.
Baba, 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 baba. Oğlum bir, e, telefonda YouTube, YouTube izliyor.
Vay alçak vay. Bir de ders çalışamayacağım, çalışacağım diyordu. Ben Lan! Hani ders çalışacaktın sen?
Bir aboneye bakacaktım ya.
Lan hep yalan söylüyorsun ya. Bundan sonra telefon telefon yok sana.
Babacığım tabletin şifresini bir girer misin? EBA'ya bakacağım da.
Tamam. Ama bak oyun falan oynamak yok tamam mı?
Tamam.
Duydun mu beni?
Tamam.
Baba baba sen bana kızıyorsun ama kızın da orada pasta oyunları falan oynuyor.
Tablette oyun mu oynuyor?
Evet.
Elif Hanım. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> ya baba puanıma bak çıkacaktı.
Neyin puanına bakıyorsun sen?
Ya.
Yalancı. Pasta oyun oynuyorsun işte burada.
Oyun puanına bakıyordum.
Hani EBA'ya bakacaktın dersine? İşiniz gücünüz yaramazdı. Bundan sonra ikinize ne telefon ne tablet. Aynı anam babam usulü. Şey yapacaksınız defterden kitaptan Allah ne verdiyse işinize geliyorsa.
ya.